Herkese merhabalar. Hanımlar, bugün pembe gri ile güzel bir lif yapacağız. Bu lifimizin modelini de bana yine takipçilerimin arasından Filiz Hanım gönderdi modelimizi. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Ve hemen lifimizin yapılışına geçiyorum. 3 zincir çekip 9 tane fıstık yaparak başlıyorum. Evet. Dörtlü fıstık yaptım. Fıstığı kapatıyorum. Hemen tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıp hemen tepesine bir fıstık daha. Tam 9 tane bu şekilde fıstıklar yapıyoruz. Şöyle bir kontrol edelim. 2, 4, 6, 8, 9. 10. fıstığımızı yapıp kapatmıyoruz. Hemen bakın 1, 2, 3. 3 fıstıktan sonraki yuvaya bir tane daha fıstık yapıyoruz. Dörtlü fıstık. Hepsini birden kapatıyoruz. Şu şekilde. Sıranın sonuna kadar devam edelim. Fıstıkları dörtlü yapalım. Üçlü yaparsak pek hoş durmuyor bu modelde. Yıldız şeklinde yaptığımız zaman üçlü yapabiliriz ama yani üç kere dolabiliriz ama böyle kutucuklar yaptığımız zaman 4 defa dolalım. Çünkü 3 defa dolduğumuzda seyrek oluyor. Pek hoş durmuyor arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. sıraya kadar gelelim. Yani sıranın sonuna kadar. 2, 4, 6, 7. Evet, 8. yani sonuncu sırayı da yapıyorum. 1, 2, 3, bir de baştaki 4. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi ikisini birden kapatacağım. Geri döneceğim. Hanımlar 4 sıra bu şekilde yapalım. Tam 4 sıra. Şuraları 4 sıra olacak.
Şimdi dönüşlerde bir tane fıstık yapıp kapatıyoruz. Hemen tepesine bir fıstık. Yanındaki ilk fıstığın başına bir fıstık. İkisini birden kapatalım. Tekrar bir açık fıstık. Hemen yanına bir açık fıstık. İkisini birden kapatalım. 1, 2, 3, 4. İkisini birden kapatalım. 1, 2, 3, 4 sıra olana kadar yapacağım. Tekrar görüşelim. Tam 4 sıra yapalım. Daha sonra görüşelim. 1, 2, 3, 4 sırayı tamamladım. Şimdi 5. sıradayım. 5. sırayı yaptığımızda 1, 2, 3, 4 fıstık yapıp sonra geri döneceğiz. Şimdi 1, 2, 3, bir ilmek de önceden almıştık. 4. Hepsini birden topladım. Hemen tepesine 1, 2, 3, bir de önceden vardı 4. Kapatmıyorum. Yan tarafa atlıyorum. 2 fıstığı birden kapatıyorum. Bakın bir kutucuğum tamamlandı. Şimdi tepesine bir açık fıstık, karşıya bir açık fıstık. İkisini birden kapatıyorum. Tepeye bir açık fıstık, karşıya bir açık fıstık. İkisini birden kapatıyorum. Son olarak tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. İkisini birden kapatıp geri dönüyoruz. Bakın bu şekilde. Yani 4 fıstık bıraktık, 4 tane yaptık. Şimdi şöyle çeviriyoruz ve geri dönüyoruz. 4 sıralı fıstık da buraya yaptıktan sonra ipimizi keseceğiz. Diğer pembe kanadımıza geçeceğiz. Şimdi 2, 3, 4. Karşıya bir fıstık daha açık. 2 fıstığı birden kapatıyorum. Tepeye bir açık fıstık. Karşıya bir açık fıstık. İkisini birden kapatıyorum.
Şimdi çeviriyoruz. 1, 2, 3, 4 sıralı yapacağız fıstığımızı ve ipimizi keseceğiz. Aynen bu taraf gibi olacak. 2 tane pembe, 2 tane de gri yapacağız. Daha sonra liflerimizi birleştireceğiz. Ben daha önceden 2 tane gri yapmıştım. Bakın bu şekilde. 2 tane gri yapmıştım. 2 tane de pembe yapacağım. Daha sonra hepsini birleştireceğiz liflerimizi. Liflerimizi birleştirirken bir pembe, bir gri, bir pembe, bir gri şeklinde koyacağız. Bunlar bittikten sonra böyle 4 tane kalp gibi olacaklar. Aralarında birleştireceğiz. Şimdi ben diğer parçaları da tamamlayacağım ve birleştirme kısmında tekrar birlikte olacağız. Bu arada unutmadan söyleyeyim. Hanımlar, eğer ellerim dikkatinizi çektiyse ellerimdekiler kir değil. Sakın beni yanlış anlamayın. Ben bahçeyle ilgilendiğim için hatta dün biraz nane topladım. Naneler de elimi böyle kararttılar. Şimdi ben 4 tane kanadımızı bitiriyorum ve birleştirme işlemine geçince tekrar birlikteyiz. Parçaların 4'ünü de bitirdim. Bu şekilde yerleştirdim. Bakın pembe olanın bir tanesini de önceden yapıp hazırladım. Kenar oyasını. Video çok uzun sürmesin diye önceden yapıp hazırladım. Diğerlerini de şimdi birlikte yapıp birleştireceğiz. Şimdi sevgili hanımlar, aranızda beylerden de seyreden oluyormuş. Bazen duyuyorum. Sevgili hanımlar ve sevgili beyler. Şimdi öncelikle açık gri ipliğimi aldım. Bakın bir tane zincir çektim ve sıradaki koyu gri olanı parçayı alıyorum. Bir dakika. Alıyorum ve şu pembe ile birleşen kısmının tam şurasından dörtlü fıstık olan tarafından başlayacağım. Buralarını örüp böyle geleceğim. Bakın başlangıç yerimiz de zaten burada. Şuradan başlayacağım. Buralarını öreceğim. Şurayı gelip geçeceğim köşeyi. Şu köşeyi de geçeceğim. Diğer köşeye geldiğimizde sadece şu kısmını pembe olanla birleştireceğiz. Şimdi tek bir zincir çektim ve yapmaya başlıyorum. Dediğim gibi bu başlangıç noktasından başladım.
Şu ipliklerimizi de araya alıp yürüteceğim şimdi. Evet, köşelere ikişer tane yapıyoruz. Yani ikişer tane fıstık yapıyoruz her köşeye. Fıstıkları dörtlü yapmıştık. 3, 4. Kapatıyoruz fıstığı. 1, 2, 3 zincir çekip fıstığın tepesine sık iğne ile birleştiriyorum. 1, 2, 3 zincir çekip tekrar aynı yere sık iğne ile birleştiriyorum. 1, 2, 3 zincir çekip tekrar aynı yere birleştiriyorum. Şimdi araya bir zincir çekiyorum. Köşeye, yani ilk başlangıç köşesine tekrar bir fıstık daha yapıyorum. 2, 3, 4. Fıstığı kapatıyorum. Tepesine 1, 2, 3 zincir çekip sık iğne ile birleştiriyorum. 1, 2, 3 zincir çekip aynı noktaya 1, 2, 3. 3 defa aynı işlemi yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi doluyorum. Hemen karşıki yuvaya bir fıstık yaparak devam ediyorum. Hemen fıstığın tepesine 3 zincir çekip aynı yuvaya sık iğne. 1, 2, 3 zincir çekip aynı yuvaya sık iğne. 3 defa yapıyoruz aynı işlemi. Bu arada şu ipliklerimi de bir keseyim. Hanımlar, videonun başında söyledim mi hatırlamıyorum. Bu modeli bana Filiz Hanım gönderdi takipçilerimin içinden. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Çok da beğendim modeli. Bu şekilde arada göstereyim köşeleri. Bakın şunu da şöyle koyalım. Köşelere ikişer defa doluyoruz. Şu iç kısmına geldiğimizde oraya da 3 fıstık yapıp üçünü birden toplayacağız. 2, 3 zincir çektim fıstığımın tepesine. 1, 2, 3 zincir çektim fıstığın tepesine. 1, 2, 3 zincir çektim fıstığın tepesine. Araya bir zincir çektim. Siz isterseniz elinizin ayarına göre 2 zincir de çekebilirsiniz. Ben bir zincir çektim. 1, 2, 3 zincir çekip tepesine 1, 2, 3 zincir çekip tepesine 3 zincir çekip tepesine tekrar bir zincir ve köşeye atlıyorum. 2 3 4 defa doluyorum ve fıstığı kapatıyorum. 1 2 3 zincir çekip tepesine birleştiriyorum. 1 2 3 zincir çekip aynı yere, yuvaya tekrar 3 defa aynı işlemi yapıyorum. Bir zincir çekeceğim. Tekrar köşeye, aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Köşelere ikişer tane yapıyoruz demiştim. Sadece şu tam iç kısımlara, kalbin tam iç kısımlarına üçer fıstık yapacağız. 3 zincir çekip aynı yuvaya, 3 zincir çekip aynı yuvaya 3 defa battım ve tek zincir çektim. Evet, tam bu köşeye geldik. Köşeye geldiğimizde iki fıstık kalınca bakın ipimin başına tığımı doladım. Bir fıstığı yapıyorum. Dörtlü fıstığı kapatmıyorum. Köşeye bir fıstık daha yapıyorum. Kapatmıyorum. Karşı yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Üçünü birden kapatacağım şimdi. Bakın bu şekilde. Üçünü birden toplayacağım. Şimdi onu da tepesine 3 zincir çekip aynı yuvaya birleştirdim. Bir zincir çektim. Karşıki yuvaya bir fıstık yapıp üzerine maydanozunu yapıp devam edeceğim. Hanımlar şöyle bir koymak istiyorum. Bakın. Şimdi tam net görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle çekeyim. Birinci parçayı tamamen yaptım. İpimi kestim. İkinci parçaya geçince başlangıç noktasından başladım. Bakın bir köşeye geldim. Daha sonra kalbin tam orta kısmına geldim. Orayı da geçeceğim. Bu kenarı da geçeceğim. Tam orta kısmına geldiğimde burayı birleştirerek bitireceğim. Şimdi bu köşeden başladım. Bu köşeyi de bitirdim. Böyle döndüm geldim. Tek bir köşesi kaldı, kenarı. Şimdi o iki kenarını birbirine birleştireceğim. Köşedeki iki fıstığımı da yaptım. Diğer fıstığı da yaptım. Şimdi birleştirme yerini de göstereyim size.
Bakın 3 zincir çektim, fıstığımın tepesine sık iğne ile battım. Şimdi bir tane zincir çektim. Tığımın başına ipi almadan bakın şu şekilde koyuyorum. Şöyle şu şekilde koyuyorum. Böyle kaldırıp pembe olanının tam ortadaki 3 zincirin içinden sık iğne ile birleştirip tek bir zincir çekiyorum. Fıstığın tepesine sık iğne ile birleştiriyorum. Tekrar 3 zincir çekip aynı yuvaya sık iğne, bir zincir, karşıya bir tane fıstık. Fıstığı kapatıyorum. 1 2 3 zincir çekip aynı yuvaya bir zincir çekip pembeden şu şekilde koyuyorum ki tek tek gösteriyorum ki tam olarak anlayın, karışıklık olmasın. Evet, 3 zincir çektim. Fıstığın tepesine sık iğne ile battım. Bir zincir çektim. Pembe olanın 3 tane zincir olanın tam ortasından sık iğne ile birleştirip bir zincir çekiyorum. Tekrar fıstığın tepesine batıyorum. 3 zincir çekip bunu da sabitliyorum. Bakın bu şekilde devam edeceğim başa kadar. Tam başa kadar getireceğim. Daha sonra pembe olanını, ondan sonra da gri olanını birleştireceğim. Şimdi hanımlar, bu arada söylemeden geçmeyeyim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hele bir de yorum yaparsanız çok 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 memnun olurum. Yorum yapamazsanız da bir kalp dahi olsa bıraksanız benim için çok önemli. Evet. 1, 2, 3 zincir çekip tekrar aynı yuvaya batıyorum. Bir zincir çektim, karşı yuvaya bir fıstık yapıyorum. Fıstığı kapatıyorum. 3 zincir çekip tepesine sabitledim. Bir zincir çektim. Pembe olanının tam ortasından sabitleyip tekrar geri dönüp bir zincir çektikten sonra geri dönüp fıstığın tepesine sık iğne ile sabitliyorum. Evet, 3 zincirimi de çektim. Onu da sabitledim. Yine karşıki Yuvaya atlıyorum. Oraya da bir fıstık yapıp 1 2 3 zincir çekiyorum. Bir zincir çektikten sonra pembe olanını, bakın tam ortadakini birleştirip dönüyorum. Hanımlar ben bunu tamamlayayım. Lifimizin sonuna yaklaşınca tekrar görüşelim. Videomuz çok uzun sürüp sıkıcı olmasın. Bu şekilde lifimizi tamamlayacağız. Hepsini birbirine bu şekilde birleştireceğiz. Dediğim gibi şimdi pembe olanını ben hatta bir kısmını başlamıştım. Şöyle net olarak görünüyordur inşallah. Bir kısmını başladım, bir kenarını yaptım. Şimdi diğer kenarını da böyle birleştireceğim. Sonra da gri olanını bu köşeye birleştireceğim. Bakın bu şekilde bitireceğim lifimi. Lifimi bitirip tekrar geliyorum.
Evet, şimdi mutlu sona geldik. Lifim gerçekten çok güzel oldu. Ben çok çok beğendim. Pembe ile gri'nin uyumu çok güzel oldu. Ortasına da güzel bir çiçek yaptım, koydum. Siz isterseniz boş da bırakabilirsiniz. Ama çiçek de çok tatlı durdu. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Tekrar söylüyorum. Abone değilseniz abone olun, like atın, yorum yapın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın tabii ki.